Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün itibariyle beşinci sınıf matematik yaz tekrar kampımıza başlıyoruz. Değerli çocuklar, matematikte hemen hemen bütün konulara değineceğiz. Konu anlatımları yapacağız, soru çözümleri yapacağız, hatta ve hatta sınavlar yapacağız. Lütfen bizi takipte kalıp abone olup içeriklerimize ulaşmaya ve ders çalışmaya devam edin. Hadi hep birlikte bakalım. Değerli çocuklar, bugün sizlerle birlikte doğal sayı problemlerinden harika bir soru çözeceğiz. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. Aynı anda kutulara etiket yapıştırmaya başlayan A ve B makinelerinden biri yüz elli dakika sonunda diğerine göre kaç adet fazladan etiket yapıştırır? Sevgili çocuklar, A makinesi dakikada seksen kutu etiket yapıştırır. B makinesi dakikada altmış sekiz kutu etiket yapıştırır. Şimdi sizin ilk aklınıza gelen şu olmuştur büyük ihtimalle. Ne yaparım? yüz elli ile sekseni çarparım, toplam kutuyu bulurum. yüz elli ile altmış sekizi çarparım, toplam kutuyu bulurum. Hayır, kısa yol yapalım. Biri diğerinden ne kadar fazla yapıyor dakikada? Şimdi bu seksen kutu, bu altmış sekiz kutu. O zaman A makinesi dakikada on iki kutu daha fazla yapmakta mıdır? Evet. O zaman A makinesi B makinesinden dakikada on iki kutu fazla yapıyorsa yüz elli dakika sonunda A makinesi ne kadar fazla kutu yapar onu hesaplayalım. O zaman ben aradaki farkı buldum. Ne yapacağım? yüz elli çarpı on iki yaparak işi bitiririm. yüz elli çarpı on iki hemen yapıyorum. sıfır, beş kere iki on, elde var bir, üç yüz. sıfır, beş, bir. Sevgili çocuklar, buradan gerekli işlemi yapacak olursam bin sekiz yüz adet fazladan etiket yapıştırır A makinesi değerli çocuklar. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.